Yönetmelik olarak yayınlandı.
Yönetmelikle Cumhurbaşkanı, savaşı gerektirecek bir durumun baş göstermesi, ayaklanma olması ya da eylemli bir kalkışmanın ortaya çıkması durumunda genel veya kısmi seferberlik ilanına karar verebilecek. Seferberlik ilanı kararı aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulacak. Yönetmelikle seferberlik ve savaş halinde görev alacak yedek personel kaynağının tespit edilmesi başlığı genişletildi. Düzenlemeye göre muvazzaf sözleşmeli subay ve astsubaylar, uzman jandarmalar, uzman erbaşlar, sözleşmeli erbaş ve erler devlete karşı işlenen suçlar hariç yedek er kaynağına alınacak.
Değişen savaş teknolojileri, değişen savaş koşulları, etrafta değişen jeopolitik gelişmeler etrafında bu tip belgelerin güncellenmesi gerekiyor.
Ayrıca 375 sayılı OHAL kararnamesiyle terör örgütleriyle irtibatlı veya iltisaklı oldukları